Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine kısa bir aradan sonra birlikteyiz. Ee, gördüğünüz gibi yine akvaryumun başındayım. Ee, az önce bir su değişimi yaptım. Ee, akvaryumla ilgilenememiştim bayağı bir zaman. Ee, işlerin yoğunluğundan dolayı. Ee, fırsat bu fırsat size de bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi bitkilerimi budayıp e, tekrar diktim su değişiminden sonra. E, fotosentezi de görüyorsunuz zaten. E, fotosentezin de zaten en büyük tetikleyicisi taze su arkadaşlar. E, bunun yanında gübre ve ışık biliyorsunuz. E, şimdi bazı arkadaşlarımızın soruları vardı. Akvaryum bitkilerini e, saksıda veya e, akvaryum dışında bakabilir miyiz, büyütebilir miyiz şeklinde. Ben o sorulara istinaden e, bu videonun devamında e, balkonda kap içinde yetiştirdiğim bitkilere ve moslara yer vereceğim arkadaşlar. E, sizin de bir nebze olsun merakınız gitmiş olur, e, merak eden arkadaşların. E, şimdi bu akvaryumdaki bitkileri de hemen söyleyeyim. E, soldan başlayarak. Solda Myroplium, önünde e, zeytin bitkisi. Ortada ön tarafta bakopalar var. E, arkada pogostemon, glandulosa red güllerimiz var arkadaşlar. E, bunlar bayağı bir uzamıştı. Akvaryumun yüzeyine kadar çıktılar. Işığı kapattılar. E, dediğim gibi bayağı bir bakamamıştım akvaryuma işlerin yoğunluğundan dolayı. E, bugün bir temizlik yaptım. E, su değişimi yaptım. Bitkileri de budayıp e, tekrar diktim. Dikim yaptım. Gayet de güzel oldu. E, fotosentezde çok güzel görünüyor. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi isterseniz e, balkonda kap içinde bıraktığım e, bitkilerim, özellikle gül bitkisi ve mosslarım var arkadaşlar. E, isterseniz onları da hemen göstereyim size. Balkona geçip orada devam edelim. Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. E, ben dediğim gibi balkona geçtim. Şimdi şu kabı şöyle göstereyim ben size. Saklama kabını. Şimdi bunun altında normal e, saksı toprağı var. Normal çiçek torf toprağı var arkadaşlar. Ama e, ben bunları toprağa dikim yapmadım. E, su değişimi bitki budaması yaparken e, arta kalan bitkileri, formsuz olan bitkileri ben buraya bıraktım. E, su içinde, kabın içine. E, burada form almaya başladılar. Yaklaşık bir e, otuz, yirmi beş otuz günlük bir süreçte bayağı bir uzadılar. Şöyle bir gösterebilirim. Bakın. Bayağı da formlu gözüküyor. Şu an e, ışık yansımalarından dolayı biraz tam net görünmeyebiliyor.
E, şurada yeşil güllerimiz var. E, Nummularia'mız var bir tane. Şimdi e, soran arkadaşlar vardı. E, akvaryum dışında bitkileri yetiştirip bakabilir miyiz diye. Ben bu videoyu da onlara istinaden çektim aslında. E, bu şekilde bitki yetiştirip bakabilirsiniz ama akvaryumdaki gibi e, çok formda bir bitki elde edemezsiniz. Ancak bu şekilde biraz da olsa canlı tutabilirsiniz. E, eğer ki istediği ışığı alırsa, e, su değerlerine dikkat ederseniz, ben bunlara arada e, potasyum ve demir gübresi veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı bir ton aldılar. Evet, bu da buradan çıkmış. Evet, şöyle gösterebilirim. Alt yaprakları kıpkırmızı. Nereden baksanız. E, üst yapraklar daha kızarmamış. Çünkü e, bu bitki şöyle şu şekilde yan büyümüştü. Bakın köklenme de olmuş. Tabii ki bu alt kısmı e, biraz çürüme var. Çünkü tam anlamıyla alt kısımları ışık almıyor. Çok yoğun bir bitki var bu kabın içinde. Şu an çok fazla belli oluyor mu bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bu şekilde. E, bunlar gibi e, Java mosslarım da var arkadaşlar. Başka bir kabın içinde. Onları da göstereceğim size. Şöyle detaylı şekilde göstereyim tekrar. Şimdi bu e, saksıda bitki olur mu diye soran arkadaşlara bir ipucu vereyim. E, saksıda bakabileceğiniz e, en kolay akvaryum bitkisi hidrokotil çeşitleri arkadaşlar. E, onlar gayet güzel oluyor. Onun dışındakiler maalesef olmuyor. E, bulunduğunuz yerin iklim şartlarına da bağlı aslında ama İstanbul'da olmuyor. E, ben başka yerde denemedim. E, farklı olarak tabii seralarda yapılabiliyor. Sıcak e, iklimi, mevsimi sıcak olan yerlerde. E, şimdi ben isterseniz e, javamoss bitkimi de göstereyim size hemen. Evet, gördüğünüz gibi e, Java mosslarımız da burada bu şekilde bir kabın içerisinde. E, bu da aslında daha büyük bir kabın içerisindeydi. E, ben bunu çekim yapacağım için e, kamera açısı daha iyi alsın diye küçük bir kaba koydum. Hemen şu şekilde göstereceğim. Bu kahve olan, kahve ton olan kısımlar e, alt kısımda kalan taraflar arkadaşlar. O yüzden biraz kahve tonlarına bürünmüşler. E, tekrar bunları akvaryuma alıp e, kütüğe veya işte tele sardığınızda tekrar yeşerecektir arkadaşlar. Javamoss bildiğiniz gibi kolay ölmüyor. Bakın yeşil kısımları. Şöyle hemen alttan da göstereyim.
Kahve kısımları dediğim gibi ışık almayan tarafları. Ben çekim yapmak için altın üstüne getirdim. Çevirdim böyle. Ee, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben bu e, mossları suyun içinde balkonda yetiştirdim. Ama tabii biraz zaman aldı arkadaşlar. Çok kolay bir şey değil. Kolay bir olay değil. Biraz zaman alıyor. Hani öyle bir ay, iki ay değil. Nereden baksanız bir yedi sekiz aydır burada bunlar. Ee, bir kısmını da tabii hobici arkadaşlara gönderdim. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, gönderirken bu kahve kısımlarını da göndermiyorum ama e, arada kaçabiliyor arkadaşlar. O kahve kısımları e, isterseniz söküp atabilirsiniz şu şekilde. İsterseniz de onlarla birlikte tele sarım yapabilirsiniz. Alt kısımda kalabilir. Sıkıntı olmaz. Tekrar yeşerecektir mosunuz. E, şimdi ben bunları akvaryumda üretmediğim için şu şekilde bir karar aldım. E, benden sıvı gübre alan arkadaşlara bir kup şeklinde bunlardan hediye edeceğim arkadaşlar. Sıvı gübre isteyen arkadaşlara bir kup, birer kup gönderip hediye ediyorum. Onu da dipnot olarak ekleyeyim. E, Java mosslarım bu şekilde. Güllerimi zaten göstermiştim. E, ama tabii o güllerde çok performans beklememek lazım. Çünkü dediğim gibi e, alt kısımları çok yoğun olduğu için ışık almıyor ve çürümeye başlıyor. Yaprakları da dökülmeye başlıyor. O yüzden akvaryuma almak veya işte akvaryum bitkisi yetiştireceksek akvaryumda yetiştirmek en iyisi arkadaşlar. Deyip e, bu videonun da sonuna yavaş yavaş geleyim. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi hobiler diliyorum arkadaşlar.